Hepinize merhaba arkadaş.
Tam böyle başla.
Allah belanı versin.
<laughs>
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni kanalımız Takım Oyunu'nun ikinci videosu. Aa, öldüremedim. Bugün Mertcan'la Zula oynuyoruz. Allah belanı versin. <laughs> Mertcan.
İntikam.
Zula oynuyoruz. Ee, Zula hepinizin bilmediği gibi <laughs> ilk M M O F P S Türk oyunu.
<laughs> Bir de F P S oyunu kanka.
İşte M M O F P S.
Düşün, F P S var oyunda. Oğlum ben sana bıçağı sapladım ama.
Ee, oyun çok güzel. En yüksek grafikler. Ee, bizim bilgisayar bile e, düz altmış F P S alıyor. Yamuk.
Yamuk kaç F P S?
<laughs> Yamuk elli alıyor kanka.
<laughs> Headshot.
Allah belanı versin.
Bıçakla headshot attım kanka.
İşte böyle bıçakla headshot, bıçakla headshot atabiliyorsunuz.
Daha ne istiyor?
Ben de Furkan, Furkan'a yalvardım, beni kanala aldı.
Daha ne istiyor?
Allah razı olsun. Ondan sonra birazcık yalak. Aa, onu nasıl öldürüyorsun ya?
<laughs>
<laughs> Bir izin ver de bir konuşayım. Konuşmama izin vermiyorum Mertcan, bir dur.
Oğlum bana kantırcı Ahmet derler, bilmiyorum.
Oğlum nasıl ölmedin? <laughs> Niye kaçıyorsun? Lan öl! Yeter artık! <laughs> Beyler Zula çok güzel oyun ha, harbiden. Counter'ın grafikleşmiş hali. Grafikleşmiş.
C S bir nokta altının Mehmet'in de demediği gibi.
Hay anasını arkadaş. <laughs> O kadar vurduk ölmedi.
Kanka. <laughs> Boynumdan vurdular, ölmedim anne. Hani baba yoktu lan?
Sana atmadım ki oğlum, önüme attım.
Ben de sana atmadım, tamam. Ben oradan gelseydim var ya, şanslısın diyecekti.
Oğlum, oğlum ya. <laughs> Lan bu çocuk beni nasıl yener? <laughs>
Oğlum dikiş dikmez var, düşün işte.
Dikiş tutmaz kanka, dikiş.
Dikiş tutmaz lan, doğru.
Dikiş.
İsmini unuttum.
<laughs>
Oğlum en sevdiğim bıçak lan benim bu.
Dikiş dikmez.
Dikiş tutmazı ben çok seviyorum. Bir de şey kanka, neydi onun ismi? Kelebek diyecektim az daha. <laughs> Ne yapıyorsun orada?
<laughs> Oğlum ihtiyaç da mı gidermeyek?
Oğlum bıçağın ismini hatırlamaya çalışıyorum.
<laughs>
C S G O'da vardı bir tane.
Ee, şey. Kanka biz biliyoruz ya, o yeter. Böyle yamuk yamuk bıçağı diyor arkadaşlar böyle.
Aynen, siz bilmeyin. Yamuk de oğlum on karambil.
Heh aynen.
İs karambil.
Ya, yamuk deyince aklına geldi kanka. Oğlum neredesin?
Ka-
Neredesin mık? Ha gördüm.
Ben parkur yapıyorum hazır.
<laughs> Bak.
<laughs> Parkur map oynamıyor muyduk?
<laughs>
<laughs> Ben çok yanlış gelmiş.
Ay anasını. <laughs> Oğlum <laughs> Oğlum sende dikiş tutmaz vardı.
İntikam.
Sen yukarıdan batırıyorsun. Ben niye böyle oluyor? Anlamadım bu işi.
Kanka şimdi pro var, ezik var.
Ha.
Karşılaştırmayalım istersen. Yani pro olan sensin burada.
Bo Bombanı at kanka.
Attım.
Bana atma. <laughs>
Sana gelmedi ha.
Yok. Gel lan.
<laughs>
Gel lan şerefsiz. <laughs>
Geliyor. Oğlum iki, üç kere vurdum.
Yürü git lan. Lan! Oğlum sesin yankı yapıyor.
Yankı.
Ne diyorsun lan?
Oğlum sen nerede doğuyor? Bomba niye atıyor?
Sana atmadı kanka.
Bana geldi, canım gitti. otuz dört kalbim kaldı.
Kalp diye kanka. Şunu sana bir öğretemedim ama.
<laughs>
Şerefsiz. Lan öldüremiyorum. Çok fena yeniyor lan beni.
Kanka şimdi pro var, pro olmayan var.
İşte kanka.
Şimdi dikiş dikmez silahını kullanıyoruz.
<laughs>
<laughs> Dikiş dikmez, dikmez kullanıyoruz kanka.
Ulan dikiş dikmez. <laughs> Dikiş dikmez.
Sen de kullan ya.
Dikiş dikmez lan.
Şuraya bomba atın boş yere. Gel buraya şerefli. <laughs>
<laughs> Hatırladın mı kanka? Lan <laughs> havada öldüm.
Ayağında öldürdüm.
Havada öldüm lan. Oğlum iki metreden nasıl bıçak attın? Bunu bana bir açıkla.
Kanka ben hekim, bilmiyor musun? Bazıları da doktor hani, hekim doktor.
Allah belanı vermesin Mert.
Hadi be. Yapamadım.
Oğlum sen nasıl bu kadar uzaktan vuruyorsun?
Beş. <laughs> Canım gitmedi lan.
Oğlum niye kastın lan? Saçma bir şey.
Oğlum çok güzel ya grafikleri falan.
Değil mi?
Aynen Mehmet'ten daha iyi grafikleri var. <laughs> Düşünün. Hele şükür.
Şerefsiz.
<laughs> Oğlum sen niye on ben dokuz?
<laughs> Nasıl?
Sen on ben dokuzum.
Oğlum ben beşim lan. Lan nasıl vuramadık? <laughs> Ben gül öyle bir güldüm ki.
Sağ tık sol tık falan. C T R L Shift. Her şey aynı. Tek bunda hızlı koşma yok.
Hangisinde var ki oğlum böyle bir şey?
<laughs> İşte kanka. Şeyde var kanka.
<laughs>
Başka bir tane daha oyun var.
Hangisi?
<laughs> Benim V I P olduğum oyun.
Ha, anladım. Şerefsiz.
Oğlum şu patlamıyor lan.
Sen de yanlışlıkla V I P olmuşsun. Burada bize hava atıyor.
Hava atmıyorum oğlum, herkes bir. Oğlum hiçbiri patlamıyor. Hopça. Olmadı.
<laughs> Oldu kanka. otuz üç canım kaldı, Allah razı olsun.
Hopça. Hopça. Çat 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 çat. Hop çat.
Lan dur, kastı lan. Ne saçma, niye kastı?
Oğlum on canım kaldı lan.
<laughs>
Aa bıçaklayamadım.
<laughs> Ah dedi kanka.
Bir de seviyorum dedi, bir de ölüyorum dedi.
<laughs> Oğlum Allah belanı vermesin. Şimdi şimdi bu videoyu nasıl ben atacağım şimdi YouTube'a?
Yanlışlıkla attım kanka valla. Niye?
Oğlum şarkı söyledin ya.
Oğlum bir şey olmuyor. otuz saniyeden aşağı. otuz saniyeden şey bir şey olmuyor kanka.
Oha! Ha iyi o zaman.
İstersen kapat, yendiğimi görmesinler.
Ha. Ya kanka ne olacak yani?
Yani pro olduğumu görürler.
O bir aydır bilgisayar oynamıyorum lan.
Oğlum ben de oynamıyorum.
Ya nasıl oynamıyorum?
<laughs> Oğlum ben Photoshop'la uğraşıyorum bir aydır. Bir ay değil.
İşte ben de sine Sinema dört D ile bir şeyler yapmaya çalışıyorum da yapamıyorum.
O kadar olmadı.
Öyle bir şey var.
Ben yapıyorum. <laughs> Sorun o.
Oh çok fena öldüm. <laughs> Ö- ölünce çok güzel ses çıkıyor değil mi arkadaşlar?
Beş saat.
Bu, <laughs> bu arada kanalla ilgili bilgi verelim kanka. Ne oldu biliyor musunuz? Bizim kanal kapanmış. Ben de kanala video atmıyordum. Bunlar yeni kanal açmış. Beni kanala almamış. Ondan sonra ben de dedim ben de kanala alın. Vallahi video atacağım yemin ederim dedim, erkek sözü. Bunlar da dedi tamam dedi, gel kanala dedi. Alalım dedi ama atmazsan dedi çok fena döveriz dedi. Ben dedim tamam dedim, olur dedim. Alın kanalı dedim. İşte bu da ilk videomuz. Değil mi Mertcan? Nere bıçak vuruyor?
Bak.
Dur lan dur, kasıyordur. Dur lan. Oh dur. Dur.
O mu?
Oh.
<laughs> Ne oluyor lan orada?
<laughs> Oğlum elli F P S gösteriyor ama kasıyor. Bu nasıl iş? Lan dur ya, çok fena kasıyor. Dur. Niye kastı böyle?
Kaç F P S aldı kanka, nerede yazıyor? Şey mi yaptın?
Kanka e, video çekiyor mu?
elli bir pingim var kanka senin.
Düşük kanka.
Benim kırk.
İşte daha iyisi.
Benim en düşük pingim sıfır. Onda Minecraft'ta bir ara almıştım. Ondan sonra iki yüze çıktı pingim.
Kanka e, çıkması kötü bir şey.
Tabi biliyorum oğlum.
Ben mesela LoL oynarken altı yüz ping falan <laughs> alıyorum.
LoL oynuyor.
Niye oğlum, kötü bir şey mi? Oynuyorum.
Ben oynamıyorum. Ben sevmiyorum. Oo.
<laughs> Oo yaşasın. Tamam kanka, videoyu bitirebilir miyiz? Zirvede bırakmak istiyorum.
<laughs> Ne?
Zirvede bırakmak istiyorum. Videoyu bitirebiliriz.
Lan kastı ya. Dur kanka ya, bu eli bitirelim ya. Of ya, kastı hep ya.
<laughs> Oğlum.
Oğlum niye kastı lan? Dur bir dakika.
Beraber oynayak. Ayrı ayrı oynamayak.
Dur kanka, kastı ama niye kastı?
Heh.
Dur bir kastı anasını. Dur.
Beraber oynayak. Ayrı ayrı oynamayak.
Bakın beyler, Türkçe olması da çok güzel bir şey. Çıktın mı?
Yo.
Evet. Kanka kasıyor, dur ya bir çıkalım. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Kasma işini halledince geri döneceğiz. Hadi.
Mehmet yendi. <laughs>
Hadi şimdi görüşürüz.